Roberto Mancini dönemi Galatasaray'da sona erdi sevgili seyirciler ve Galatasaray yönetimi de İtalyan teknik adamın istifasını borsaya bildirdi. Hemen detaylarını da aktaralım. Borsaya gönderilen yazıda şirketimizle teknik direktör Sayın Roberto Mancini arasında 01.10.2013 tarihinde imzalanmış olan iş akdi Sayın Mancini'nin talebi üzerine ve karşılıklı mutabakatla 2013-2014 futbol sezonu sonu itibarıyla sonlandırılmıştır. Varılan anlaşmaya göre Sayın Mancini sezon sonu itibariyle tahakkuk etmiş olan ücretinin dışında başkaca herhangi bir talepte bulunmamış ve taraflar tam bir dostluk ve karşılıklı anlayışla yollarını ayırma kararı almışlardır. Sayın Teknik Direktörümüze kazandırdığı başarılar için gönülden teşekkür ediyor ve bundan sonraki görevlerinde de kendisine başarılar ve mutluluklar diliyoruz ifadelerine yer verildi. Başkan Ünal Aysal'la Roberto Mancini dün bir araya gelmişti. Başkan Aysal kulübün gelecek yıl ekonomik durumuyla ilgili olarak İtalyan teknik adamı bilgilendirmişti. Kulübün ciddi ekonomik tedbirler aldığını belirten Aysal, Mancini'nin bu şartlar altında görevine devam edip etmeyeceğini sormuştu. Evet, oldukça sıcak saatler yaşandı. Galatasaray'da Roberto Mancini ile yollar ayrıldı. Dün bir görüşme yapılmıştı. Aslında hep 15 Haziran tarihi dile getiriliyordu. Çünkü o tarihe kadar tek taraflı sözleşmeyi feshetme hakkı vardı Roberto Mancini'nin ve az önceki açıklamada da aktardık. Roberto Mancini'den gelen talep üzerine taraflar bir araya geldiler. Karşılıklı olarak anlaştılar ve yollar ayrıldı. Roberto Mancini dönemi sona ermiş oldu.